65. Hükümet Bilim Sanayi Teknoloji Bakanı ve Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Kaynaşlı Belediye Başkanı Birol Şahin ve Akçakoca Belediye Başkanı Okan Yanmaz ile bir araya geldi. Düzce Belediye Başkanlığı görevi dolayısıyla hayırlı olsun dileklerini ileten Şahin ve Yanmaz ile beraberindeki heyetlere teşekkürlerini ileten Başkan Özlü, Cumhur İttifakı'nın en güzel temsilinin Düzce'de yaşandığını belirterek yaptığı açıklamada Kaynaşlı Belediye Başkanı Birol Şahin ve Akçakoca Belediye Başkanı Okan Yanmaz'a şahsıma gösterdikleri bu nezaket ve hayırlı olsun ziyaretleri için teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve MHP lideri Sayın Devlet Bahçeli arasında kurulan Cumhur İttifakı Düzce'de en güzel şekilde vücut buldu. Şimdi artık hep birlikte Düzce'yi bölgesinde, Türkiye'de ve hatta dünya çapında hatırı sayılır bir noktaya taşıyacağız. Omuz omuza güç birliği içinde projeler üreteceğiz. Birbirimize destek vereceğiz. Sayın Şahin'e, Sayın Yanmaz'a ve ekibine de yeni görev süreleri boyunca başarılar diliyor. En yakın zamanda iadeyi ziyaret yapacağımı belirtmek istiyorum ifadelerini kullandı.